Evet. Kapat.
İyi akşamlar Oktay Bey.
Hoş geldiniz. Ne haber?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi.
Mavra'dayız. Onur Hoca bugün sahne alıyor. Hep kalemini, yönetmenliğini görmüştük ama bugün de DJ performansı sergiliyormuş.
DJ'lik yapıyor.
Onur'un paletinde her renkten var ya. Yani her şeyden anlıyor kardeşim adam. Biliyorsunuz Mavra'nın sahibi bizim çok eski ve sevdiğimiz bir kardeşimiz. O yüzden kendi aralarında böyle bir organizasyon yapmışlar. Bugün de Onur rock'n'roll parçaları çalmak üzere bir gece düzenledi. Biz de geldik. Eşlik ediyoruz.
Dolu dolu da ekip de içeride, eski ekibini de
Çok anladığım bir müzik de değildir rock'n'roll müziği ama yani bana kalsa ben bir yarım saat sonra türkü çaldırırım ona.
Arabesk isteğinde bulunmuşsunuz zaten, duyduk biz.
Yarım saat sonra kafasını karıştırırım.
aslında eski oyuncu arkadaşlarınız da içeride. Onlarla da bir hasret giderme de oldu galiba.
Evet. Evet, onları da gördüm. Ozanlar falan geldi. Öyle biraz hasret giderdik. Sohbet ettik.
Evet, beklenen ATV'de yayınlanacak dizi ismi belli oldu mu Oktay Bey?
Oldu.
Projeyle alakalı biraz daha açık bahsedebiliyor muyuz artık?
Çok fazla bir şey konuşamıyoruz çocuklar. Kastı tam olarak kilitlemedik. Yani tam net bir şekilde kast listesini belirlemedik. O yüzden kast listesini açıklayamıyorum maalesef. Hala üzerinde çalışıyoruz. Birçok arkadaşımızla görüşüyoruz. En uygun kastı en uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca ama dizinin adı belli oldu. Ben bu cihana sığmazam.
Oktay Kaynarca Cihan'a sığmayacak galiba.
Sadece ben değil, hepimiz. Sadece.
Kadroyla alakalı, partnerle alakalı bir
Dediğim gibi şu anda hala görüşmeler sürüyor. O yüzden şu anda bir şey diyemem size ama net olduğunda tekrar bununla ilgili bir açıklama yapacağız. Zaten basın duyurusu yapacağız. Ondan sonra zaten herkesin haberi olmuş olacak.
yaz da geliyor, tiyatro oyunu da olacaktı.
Size geliyor yaz, bize gelmiyor.
Hı?
Biz çalışacağız.
Evet, bir tatil planı olamayacak galiba.
<laughs> Yok.
Dolu dolu bir çalışma sezonu olacak.
Yok, maalesef öyle, evet. Evet, bir oyun söz konusu. Bir tek kişilik bir şey var kafamızda. Onu toparlamaya çalışıyoruz. Bu yoğunluğun içerisinde arada onu çıkarabilir miyim, çıkaramaz mıyım bilmiyorum ama onunla da ilgili çalışma devam ediyor.
Peki sesiniz de çok seviliyor. Acaba bu esnada bir şarkı, bir türkü. Yavuz Bingöl'le çünkü bir YouTube'a, dijital platforma bir şey yapmıştınız Oktay.
Yok, o kadar değil çocuk. Yok, o kadar değil çocuklar. O kadar değil, o kadar değil, o kadar değil.
Hı hı.
Bodrum'daydınız. Bayram nasıl geçti? Bayram tatili için.
Çok kötü geçti çocuklar. Buz gibiydi. Hastalandım. Hala iyileşemedim. Bak sesimden fark etmişsinizdir.
Geçmiş olsun. Sesiniz biraz kısık zaten.
Yani çok kötü geçti.
Geçmiş olsun.
Orası da çok soğuktu. Bayağı bildiğiniz kalorifer yaktık, oturduk yani evde. <laughs> Yani
Dizinin bazı bölümleri galiba Özbekistan'da çekilecekmiş. O doğru mu?
evet, şimdi onunla ilgili mekan ve prodüksiyon araştırması için arkadaşlarımız gidecekler. Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan gibi alternatiflerimiz var. Üçünü belki kullanacağız. Üçünü birden kullanacağız ama biraz yurt dışı şeyimiz var. Şu kapıyı kapatın lan.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
En son konuştuğumuzda da bekarım demiştiniz. Hala bekar mısınız?
Sence haberin olur mu? Olmaz mıydı?
Olur da belki Özbek bir gelin gelir bize. Olur mu öyle bir şey?
Özlemlerini söylüyor.
Evet.
Abi kendi istiyor da yansıtamıyor işte.
<laughs>
Senden yola çıkıyor.
Anan seni evlendirmeye çalışıyor, evde kaldın değil mi?
Ha? Belki Özbek birini bulur muyum dedi. Oradan bana yansıtıyor. Lan yer miyim ne olur?
Peki çok teşekkür ederiz Oktay Bey.
Hadi çocuklar görüşürüz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Hadi kolay gelsin.
Şunları bir alsana. Kapat. Dur ben.
Detay alayım.